Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ennâsü fil edeb ala selâsi tabakatin. İnsanlar edepte üç sınıftır. Ehlü't dünya, dünya ehli ve ehlü't din, din ehli ve ehlül hususiyeti min ehlid din. Dini alide özel, seçkin bir sınıf. Fe emmâ ehlü't dünya, dünya ehli, onların edepleri, davranışları, hareketleri fesahat ve belagat. Sözde ustalık denir de bunu daha bir düzgün ifade etmemiz gerekir. Söz ve beyanın güzelliği ve hifzul ulum, ilimlerden talim etmek, gerek fen ilmi, gerek vesair ilimler, fıkıhtır, hadistir, tefsirdir, kelamdır, gök cisimleridir, teknolojidir, enerjidir vesaire. Ve ahbarul mülük ve eş'arul Arap. Böyle şiirler ve geçmişlerden, büyüklerden anlatmak. Ve emme ehlü't din, din ehli ise onların edepleri riyazatun nüfus ve te'dibul cevarih ve tehzibut tıbai ve hifzul hudud ve terkuş şehevat ve içtinabuş şübühat vel müsara'atu ilel hayrat. Din ehli olanın bayağı özetlenmiş özellikleri var. O da diyor şudur. El ulumu riyada. Bu matematik ilmi de olabilir. Olabilir. Bu riyazat diyeceğiz de nefsimizin ıslahı için az yeme, az uyuma, az konuşma, arzu ve isteklerini kesme. Aynı zamanda bu Allahu alem Riyazat gibi. Allahu alem. Çünkü diğer onu takip eden hususlar bunu vurguluyor. El cevarih, azalarımızın ıslah edilmesi. Bugün biz bir insan maddesine baktık. Tabi münakaşaya götürebilir, izah edilemezse. Mesela insan yeryüzünde Allah'ın gölgesi mesabesinde diyor. Allah'ın gölgesi mesabesinde ifade edilen insan olarak düşündüğümüzde kendimizi nasıl çarçur eder, nasıl yok edebiliriz? Nasıl nefsimizin arzusuna kanabiliriz? Sonra zillullahi fil arz diyor. Yeryüzünde Allah'ın gölgesi mesabesinde. Allah'ımız hiçbir şeye benzemez, o belli. Ondan sonra insan Allah'ın suretidir diyor. Suretidir demek, Cenab-ı Hak Adem'in yüzünü kendi yüzümden halk ettim buyuruyor. Adem'in çamurunu kendi elimle kardım. Bunu bilen bir insanın, okuyoruz da bazen büyüklerimizin hayatını, geceleri gündüz olmuş. Biraz istirahattan sonra asıl istirahatı Cenab-ı Hakk'a kıyamlarda, rükularda, secdelerde, Kur'an-ı Azimuşşan'ı kıraatte, Allah'ın kullarını Rabbimize davette, ona sevgili kılmada adeta geceleri gündüz olmuş, kendilerini bu yolda fena etmişler, yok etmişler. Bu hali bildikleri için. Ne demek Allah'ımızın sureti? Tehallakû bi ahlakillah ve bi ahlakı Resulillah. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak, Resulullah'ın ahlakıyla ahlaklanmak. Bunu anlamak bir nasip işi. Demek ki azalarımızı ıslah etmek, azalarımızı ne için halk olunmuşsa o yolda kullanmaktır. Mesela göz, Rabbimizin cemali için halk olunmuştur. Böyle bir tefekküre daldığında insan nedir? Rabbimizin cemalini seyredecek göz şehvetle nasıl bakabilir? Hasetle nasıl bakabilir? Bir isyana gözü nasıl dikebilir? Mümkün mü? Tabi derin bir tefekkürle alakalı.
Ve tehzirut tıba. Bir kere bizim tabiatımızda, çünkü insan hem iyilikler hem kötülüklerle kuşatılmış. Ruhuyla kemal ehli, nefsine uymak suretiyle de esfeli safilin. Bunları düzenlemek, ıslah etmek, irşad etmek, Allah'ımızın koymuş olduğu hifzul hudud, sınırları aşmamak, şüphelerden kaçmak, şehevi arzulara düşmemek, hayvani duyguların peşinden gitmemek. El müsara'atu ilel hayrat, hayırlı işlerde koşmaktır. Ve emmâ ehlül hususiye, seçkin sınıfın hali nasıldır? Çok kısa ifade etmiş. Hifzul kulub, gönüllerini hep muhafaza ederler. Çünkü ilahi tecellilerin olduğu yer, manevi doğuşların varidat, zuhur ettiği yer, Allah'ımızın feyzinin, aşkının, muhabbetinin geldiği yer. Velhasıl Cenab-ı Hakk'ın muhabbetinin doğduğu yer olması ve onun sevgisini alması içine bunun kadar büyük bir nimet olamaz. Tadıldığı zaman anlaşılacaktır tabi. Ve muraatul esrar ve istivaü's sirri vel alaniye. İçiyle dışı birbirine uygun ve iç alemini de devamlı gözetliyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.